Merhaba arkadaşlar. Bugün domateslerimizin çiçekleri geldi artık. O yüzden alt yaprak budaması ve koltuk fidelerini alıyoruz. Koltuk otlarını. Bu şekilde.
Şöyle.
Bunlar ipe alınacak. Bu taraf ve bu taraf ipe alınacak cinsler. Çeri cinsi. Bunlar oturak cins. Oturak cinslerde alttan gelen dalları ellemiyoruz. Sadece yaprak budaması yapıyoruz. Yaprak budamasını da elle de yapabilirsiniz. Akşam saati ve sabahın erken saatlerinde. Fakat biz bugün bağ makasıyla yapıyorum ama yapmadan önce de makasımızı dezenfekte ettik.
Şöyle makası gösterebilir miyim? Evet arkadaşlar, dezenfekte ettik makasımızı. Şimdi bakıma geçiyoruz. Şuradan başlayalım istersen.
Semizotlarını ellemiyoruz. Kardeş bitki. Gördüğünüz gibi alttan gelen sürgünleri alıyoruz.
Evet. Orada da var semizotu.
Aynı şekilde buradan da alıyoruz. Çok fazla yukarı çıkmadan alt sürgünleri alıyoruz. Ve koltukları.
Bunlar şey olanlar değil mi? İpe saracaklarımız değil mi?
Evet, ipe saracaklarımızı koltuklarını hiç büyütmüyoruz. Alıyoruz.
Bir kere daha gösterebilir misin? Şöyle şu olabilir mi?
Ve en önemli konuya gelelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz bitki, şu sarı, uyuz diye geçiyor bu taraflarda. Köksüz bir bitki. Kökü yok. Sarıldığı bitkiyi boğuyor. Bunu buradan topluyoruz ve bahçeden uzaklaştırıyoruz.
Evet. Nasıl gelmiş oraya?
<laughs> Otlarda görmüştüm daha önce.
Evet.
Buyurun.
Bunlar oturak cins değil mi?
Şu gördüğünüz Kayseri bölgesinde uyuz diyorlar. Bitkiye sarıyor ve boğuyor.
Evet.
Bunu atmamız gerekiyor.
Sen ver bana. Evet hayatım, devam edelim biz. Şöyle yakından göstereyim. Mis gibi domates koktu.
Yine bu Domateslerimiz şu budadığım pimpon cinsi. Çerinin bir çeşidi. Yine buradan koltuk tabiriyle aldığımız uzantılarını alıyoruz. Ve budadıklarımızı da